Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyorum ve ben sizinle video çekmeden önce aşamalı kasıyordum ve bronz 3'e kadar geldim ve sizinle gümüşe çıkacağım. Gümüşten de altına kadar sizinle beraber oynayacağım. Eğer bu videomda altına kadar gelemezsem bir sonraki videomuzda da altına kadar gelmeye çalışacağım. İlk maçımıza başlayalım. Sizinle yani. Benim ilk maçım değil. Çünkü ben bronz 3'e kadar kastım. Çok az uzun sürüyor bu. Heh. İlk defa video çekerken uzun sürmedi yani. Çok ayıp ettim ya. Arkadaşlar şimdi ne seçsem? Bence ben Leon seçeyim. Zaten benim Leon'um da Max. Yani Leon Max diye onu seçtiğimi zannetmeyin. Leon'um benim zaten maksimum seviye ve <laughs> hiper şey. Onu seçme, onu seçme. Emz'i seç. Yes. Abi ya, Emz'i seçti zannettim. O Finx miydi? Bak göremedim o gal. Neydi o? İnşallah yeni karakter değildir. Yani bir de Supercell direkt bir sonraki Brawl Talk'taki karakteri koyuyormuş. Çok gülerdi. Koyar bu arada bence. Bence koyar. Hayır atma. Hayır atma. Atarsan küserim. Tamam, seninle küstüm. Oo! <laughs> Kendi kaleme attım. Arkadaş kendi kaleme attım. Div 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 tık tık bag brag. Oğlum bu ne? Hiper şarjlı Leon'un çok kötü. Arkadaşlar bu arada Leon'un belki 11 seviye ve hiper şarjlı olmayabilir. Yani ben hiper şarjlı diyorum, bana çok inanmayın. Ben bazen size şaka yap. Gol mü? Aa, gol değil tabi. Hayır atma ya. Attı ya. Ah be. Bu ilk kaybedişim olacak galiba bu maç arkadaşlar. Şimdi şöyle sıkalım. Hadi. Hadi. Gel buraya. Gel buraya Frank. Ultisi var. Oo, gol bence. Bence gol. Oo. Bir oradan gol atarsan yuh. Zaten atamazsın ki, orada adam var. Hadi. Lan tutsana Sutu. Sutu ya. O eyvah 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 eyvah. Arkadaşlar kaybettik. İlk kaybedişim.
Aa, gitmiyor. Arkadaşlar gitmiyor. Aa evet, yeni karaktermiş Finx. Bunu kazanırız. Knockout gelirse. Oo dur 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 dur. Burada tamam, ben burada direkt Edgar, direkt Edgar. Oo la 11 seviyelik karakterin tamam bir bari bir şey demiyorum ama 12 tane, bir tane aksesuar, bir tane yıldız gücü bari. Ya adını unut. Adını unuttum. Ya neydi? Yıldız gücü müydü? Aksesuar mıydı? Bak Barley, sen orayı koru. Ya da sen orayı koruma ya. Ben de seninle geleyim çünkü adamlar içinden geçti. Bak sen... Oho! Aman ben kısa menzilliyim ya, o yüzden. Ya Barley. Barley çok ayıp ediyorsun. Ben seninle kalayım en iyisi. Kayayım mı? Kayayım mı? Arkadaşlar bu arada şu an ya her saniye arttığı için size hep yanlış söylüyorum. Şu an 4.10 saniye. 12 oldu. 13, 10, 15. Tam neyse saymayalım. Arkadaşlar bu arada size günlük bir tane soru soracağım artık hep. Şimdi ne diyeyim? Ne diyeyim? Ne diyeyim? Ne diyeyim? Siz bir oyun kurucusu olsaydınız ne oyunu yapardınız? Ben olsam ve gümüş. Ne dedi? Arka planı yalnız çok iyi değil mi? Ben olsam ne yapardım? Korku oyunu ya. Eyvah! Allah Allah! Neden ya? Neden maçı? Bir de bu maçı da yanlışlıkla kazanıyormuşuz. Çok güzel. Colt mu seçtim? Gerçi bir de 9 seviye. Bak sen beni kırma. Seç şu Leon'u. Seçmezsen harbi çok ayıp edersin bak ama. GG Dark Race. La seçsene. Ha he. Ve o pasta. Yes be. Arkadaşlar bak, kayıt almadan önce bana şu aşamalı kutusundan şey çıktı. Nerede Piper? Heh. Piper nerede? Piper yok. Heh. Kelebek Piper çıktı. Bakalım şimdi ne çıkacak. Arkadaşlar ben bakmıyorum. Ondan sonra bakacağım.
Ne çık? Oo iyi iyi. <gasps> Efsanevi. Arkadaşlar efsanevi diyor. Dur, açıyorum arkadaşlar. 3, 2, 1 açtım. Abi ya. Ya bu ne ya? Olsun, ona yaklaşıyoruz. Ona yaklaştığımızda şunu verin. Hop. Oo, sesi çok iyi. Şu an 6 dakikadır kayıttayım arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar ben çok az daha ilerleyeyim böyle YouTube'da canlı yayın da çekeceğim. Yani yorumlara bakamıyorum. Ha, belki bir... Oğlum. Gide gide ben Max diyecektim ya, pardon. Arkadaşlar bir de ben reklamlı oyunlar çekeceğim. Ama böyle ne diyeyim size hani. Oyun videolarında ne diyeyim. Allah ne diyeyim konuşmayı unuttum. He. <laughs> Durdurmayı bilmediğim için reklamlarda sizinle konuşacağım. Yani reklamları mecburi izlemek zorunda kalacaksınız. Ya benim bir tane ne diyeyim size. Hep bir tane Minecraft modum var. Çok güzel ve bayağı da iyi. Hem silah var bir de araba sürebiliyorsun. Arabayı modifiye edebiliyorsun. Benim bir tane Camaro'm vardı böyle. Mordu ama çok iyiydi. Mor dediğime bakmayın, acayip iyiydi. Onun fotoğrafını koymayacağım tabii. Nasıl koyayım ben bilmiyorum koymayı. Aa eyvah düşman. Tamam hadi siz oraya geçin, biz buraya geçelim. Tamam artık savaşma yok. Onlar orayı doldururken biz orayı dolduracağız. Ben sinsiyim tabii ki de onları saldıracağım. Ya birader neredesin ya? Bak onu koydun ya. Bak görünmez oldu ya. Ey bismillah. Ham neredesin? Leon. Ha, onun yanındaymış. Bak ya. Ya bak ya. Pususuna bak. Onu gerçekten bak. O dur. Yapıyoruz mu? Abi hayır, kaybedersek vallahi çok üzülürüm. Hayır. Hop. Bu nedir be?
Only my heart is stronger than my brain.
Ekran kırıldı.
Never too old to be a bit bold.
En azından abone olmuşsunuzdur inşallah. Abone olunca ben mutlu oluyorum.
Brawl kupası. Bak inşallah bu animasyon paylaşmışsınızdır. Videoda onu görmediniz, onu görmediniz, onu asla görmediniz, görmeyeceksin. Ama ben nasıl kapatayım ya? Ama video çekiyorum. Oğlum bunu kim bu? Bakın karşı. Brawl Stars'ın ilk bir şeyi siz onu bildiniz. Brawl Talk. Bu Lumi. Yay! Brawl Stars ürünleri geri... Ne? Bak geri ver diyorsan vallahi seni parçalarım. Her geri döndü, şimdi ön siparişi ver. Tamam hemen veriyorum. Tamam arkadaş. Kaç TL? Çok pahalısın. Bu ne? Bilge yaşlı adam. Yarı saydam. Yarı saydam. Bu ne? Ne bu? Aa dur dur. Belki ilerideki güncellemedeki Freddy mi o? Freddy mi? Oho. Bunlar ne? Arkadaşlar şu an oyun oynamıyorum ama bunlar ne? Ne bunlar? Tamam çok tatlılar. Ben bunları alacağım. Alayım. Son bir maç daha atalım arkadaşlar. Bir sonraki videomda artık inşallah altına çıkarız. Yoksa ben tableti parçalamak zorunda kalacağım. Ne seçsem ne seçsem. O Edgar'ı ben seçecektim ya. Abi ben Surge seçeyim. Abi Surge'üm benim çok kötü ya. Bir seviyelik. On bak. Ne kötü bir şey olma. Heh. Bir an böyle müzik çıktığında bir anda oyuna atıyor beni o yüzden. Eyvah la eyvah eyvah. Yandık. Biz yandık arkadaşlar. Bunu yenene harbi helal olsun ya. Bir de yeniyormuşuz ne gülerdim. Leon gözükmüyor zannediyorsun ama kuyruğun gözüküyor. Keşke senin kuyruğun gözükse.
Ya bence Brawl Stars gerçekçi olsaydı Leon'u herkes yenerdi çünkü görünmez olduğunda şapkası gözükür, kıyafeti gözülür. Gözülür mü? Arkadaşlar, bu maçı kaybedersem kayıtta olacağım ve tableti parçalayacağım. Kayıtta kapanacak parçaladığımda. Ama özel bir video saklıyorum. Bu maçı kaybedersin. Tabii ki bugün çekeceğim o videoyu. Aa, bir de dislike atıyor. Dövü. Ha ben ya. Ya. Bekleyin. Kayıtta parçalıyorum. Selim. Ben burada videoyu kapatıyorum ya. Hayda, kapanmıyor. La kapansana. Arkadaşlar, güle güle, ben birazdan bu tableti parçalayacağım. La.